Doğanın şaşırtıcı ve tehlikeli yönlerini keşfetmek için hazırsanız bu videoda dokununca zehirleyen hayvanlar ve bitkiler hakkında her şeyi öğreneceksiniz. Doğa bazen en beklenmedik anlarda bizi tehdit edebilir. İşte dikkat etmemiz gereken bazı canlılar. Bir geyik kenesi. Geyik kenesi genellikle ormanlık ve çalılık alanlarda, ayrıca parklar ve bahçeler gibi açık alanlarda bulunan bir kene türüdür. Küçük boyutlarıyla dikkat çeker ve yaklaşık bir pirinç tanesi büyüklüğündedir. Renkleri genellikle kahverengidir ancak genç bireyler daha soluk ya da sarımsı tonlarda olabilir. Geyik kenesi, diğer keneler gibi kan emici bir parazit olup konakçısına tutunarak kan emer. Bu sırada bazı hastalık yapıcı mikroorganizmaları taşıyıp konakçısına aktarabilirler. Bu nedenle kene ısırığı sonrası hastalık bulaşma riski bulunmaktadır. Geyik kenesi, Lyme hastalığı ve kene ensefaliti gibi ciddi hastalıkların taşıyıcısı olabilir. Kene ısırığı sonrası olası hastalık belirtilerine karşı dikkatli olunmalı ve şüpheli durumlarda hemen tıbbi yardım alınmalıdır. iki Sandbox ağacı. Bu ürkütücü ağaca baktığınızda avuçlarınızda derin yaralar oluştuğunu hissedebilirsiniz. Bu histe yalnız değilsiniz. Çünkü bu ağaçtan kesinlikle uzak durmalısınız. Peki neden mi? İşte sebepleri. Bu ağaç, Amerika ve Güney Amerika'nın tropikal bölgelerine özgü olan sandbox ağacıdır. Tehlikeli olarak anılmasının nedeni, kabuğunun üç santimetreye kadar uzayabilen keskin hançer gibi sivri uçlarla kaplanmış olmasıdır. Kimse büyük ihtimalle bu ağaca tırmanmak istemez. Ancak daha korkutucu olan, bu ağacın güçlü bir tahriş edici özsu salgılamasıdır. Özsu, deriyle temasa geçtiğinde tahrişe neden olurken, gözle teması ciddi göz yaralanmalarına yol açabilir. Peki bu ağaç neden bu kadar tehlikeli? Büyük olasılıkla küçük ve sevimli balkabağına benzeyen meyvesini korumak amacıyla. Fakat bu sevimli meyve kuruyup olgunlaştığında el bombasına benzeyen sert, kurutulmuş tohum kapsülleri bırakır. Tam olgunlaştığında ise meyveler yere düşer ve patlar. Patlamalar sırasında sert yassı tohum kapsülleri saatte iki yüz kırk bir kilometre hıza ulaşarak fırlayabilir. Bu patlamalar sayesinde tohumlar ana ağaçtan uzaklara dağılır. Böylece yeni filizler için bolca kaynak sağlanmış olur. Ayrıca bu patlamaların sesinin silah sesi kadar yüksek olduğu da bildirilmiştir. Yerinizde olsam bu tehlikeli ateş hattında olmamaya dikkat ederdim. üç Paederus böceği. Tropikal iklimleri ve nemli sıcak ortamları seven pederuslar, genellikle tarım alanları, ormanlık bölgeler ve çalılıklarda yaşamaktadır. Kanatlı karıncaya benzeyen bu böceklerin vücudunda bulunan pederin adlı madde, insan vücuduna temas ettiğinde alerjik reaksiyonlara yol açarak ciltte egzama benzeri belirtilere neden olabilir.
Bu canlılar deri üzerinde ısırma veya sokma yapmaz. Ancak deri ile doğrudan temas etmedikleri ve ezilmedikleri sürece herhangi bir reaksiyon göstermezler. Fakat oldukça küçük olan Paederuslar, ciltten uzaklaştırılmaya çalışırken ya da gece karanlığında fark edilmeden ezildiklerinde vücutlarındaki paederin dışarı çıkarak rahatsızlık verebilir. Bu nedenle Paederus'un üzerinizde gezdiğini fark ettiğinizde onu elinizle itmek yerine üfleyerek uçmasını sağlamalı ya da bir kağıt yardımıyla nazikçe uzaklaştırmaya çalışmalısınız. dört Yavaş Loris. Sırada yavaş loris var. Bu hayvanın gözleri ne kadar sevimli görünüyor, değil mi? Ancak bu sevimliliğin ardında büyük bir tehlike gizli. Dünyanın bilinen tek zehirli primatı olan yavaş loris, zehrini oldukça sıradışı bir şekilde saklar. Dirseklerinde bulunan zehir kesesini emip zehri ağzına yayarak tükürüğüyle aktive eder ve ardından acımasız bir ısırıkla saldırır. Yavaş lorisler Güneydoğu Asya, Filipinler ve Çin gibi bölgelerde yaşarlar. Eğer bir gün karşılaşırsanız sakin bir şekilde uzaklaşmanızda fayda var. beş Manşinel ağacı. Guinness Rekorlar kitabına girecek kadar tehlikeli kabul edilen manşinel ağacı, dünyanın en zehirli ağacı olarak bilinir. Florida, Bahamalar, Karayipler, Orta ve Güney Amerika gibi bölgelerde ender rastlanan bu ağaç, üçten on beş metre arasında bir yüksekliğe ulaşabilir. Manşinel ağacı henüz tam olarak tanımlanamamış güçlü bir toksin içerir ve sadece dokunmak bile cilt üzerinde ciddi yanıklara yol açabilir. İnsan vücudu ağacın zehirine hızla tepki verir ve cilt kabarcıklar halinde su toplamaya başlar. Yağmur sırasında ağaca yaklaşmak veya ağaçtan sıçrayan yağmur damlalarına maruz kalmak da zehirlenme riskini artırır. Daha da tehlikelisi, yanan bir manşinel ağacının dumanı göze temas ettiğinde körlüğe neden olabilir. Ayrıca ağacın meyvesini yanlışlıkla yemek ölümcül komplikasyonlara yol açabilir. Bu tehlikeli ağaca karşı her zaman dikkatli olunmalıdır. Altı Kedi tırtılı. Uzun ve gür kıllarla kaplı olduğu için bu adı alan bu böcek türü Doğu Amerika ve Meksika'da yaşamaktadır. Larvaları yumuşak renkli pamuk toplarını andırdığı için sevimli görünebilir ve eve alıp bakmak isteyebilirsiniz. Ancak bu böcekler ciltle temas ettiğinde şiddetli bir acıya neden olabilir. Temas sonrası ortaya çıkan reaksiyonlar arasında yanma, şişme, mide bulantısı, karın ve baş ağrısı, kaşıntı, isilik ve hatta felç veya nefes alma zorluğu gibi ciddi semptomlar yer alabilir. Bu nedenle bu zararsız gibi görünen larvalardan uzak durmanızda fayda var. yedi Bulldog karıncası. Sırada dünyanın en güçlü karıncası var. Bulldog karıncaları, Guinness Rekorlar kitabı tarafından dünyanın en tehlikeli karıncaları olarak kabul edilen bu tür yaklaşık dört milimetre uzunluğa ulaşabilir.
Uzun ve ince alt çeneleri, büyük gözleri ve ısırdıklarında zehir salgılayan güçlü çeneleriyle dikkat çekerler. Görme duyuları son derece gelişmiş olan bulldog karıncaları davetsiz misafirleri uzaktan fark edip uzaklaştırabilir. Çoğu tür parlak turuncu veya kırmızı renkli baş veya karın bölgeleriyle ayırt edilir. Tarihsel kayıtlara göre bulldog karıncaları bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana üç ölüm vakasına neden olmuştur. Ancak daha eski kayıtlar mevcut değildir. sekiz Elektrikli yılan balığı. Dünyanın en tehlikeli balıklarından biri olan elektrikli yılan balıkları, Güney Amerika'nın kuzeydoğusundaki Amazon ve Orinoco nehirlerinde çamurlu ve oksijen açısından yetersiz tatlı sularda yaşar. Vücutlarının büyük bir kısmı aslında yüksek gerilim üreten elektrik organlarıyla kaplıdır ve bu organlar altı yüz voltluk bir gerilimle beş yüz watt elektrik üretebilir. Bu yüksek gerilim, küçük balıkları öldürebilecek kadar güçlü olduğu gibi bir insanı da ciddi şekilde yaralayabilecek güçtedir. Bu yüzden onlara asla dokunulmaması gerekiyor. Videomuzun sonuna geldik. Sizin de gördüğünüz gibi doğa ne kadar güzel ve çekici olsa da bizlere bazı tehlikeler de sunmaktadır. Bu yüzden doğada keşfe çıktığınızda dikkatli olmak çok önemlidir. Hem hayvanlar hem de bitkiler genellikle savunma amaçlı zehir kullanır ve onlara zarar vermekten kaçınmalıyız. Ancak yine de olası tehlikelere karşı bilinçli olmak, sağlığımızı korumak için kritik bir adımdır.